Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş müjdesi verilen mübarek Ramazan ayının son günlerine gelmiş bulunuyoruz. Önümüzde Allah'ın bize müjde olarak vermiş olduğu mübarek bayram müjdesiyle inşallah muhatabız ve bayramımıza inşallah şurada iki gün, 3 gün kaldı. Cenab-ı Hak bizleri nice Ramazanlara, nice bayramlara ulaştırsın. Bu mübarek ayların, bu Ramazan ayının, bu Kadir gecelerinin dünya Müslümanlarının ve ümmetin kurtuluşuna vesile olsun inşallah. İçinde bulunduğumuz ay mübarek ay, Ramazan ayı rahmet, bereket, yardımlaşma ve cihat ayıdır aynı zamanda. Cenab-ı Hak bunu hakkıyla idrak eden kullarından eylesin inşallah. Muhterem kardeşlerim, tabi Filistinli kardeşlerimizle beraberiz. Şu anda Filistin davasını omuzlayan çok kıymetli kardeşlerimizle beraberiz. Allah'a hamdolsun, Filistinli kardeşlerimiz dünya Müslümanlarının onurunu kurtaran bir davranış sergiliyorlar, Allah'a hamdolsun. Bu sene daha önceki yıllardan farklı olarak Filistinli kardeşlerimiz Kudüs'e ve Mescid-i Aksa davasına daha sahip çıktılar, daha organize oldular. Bu nedenle ben başta burada bulunan Filistinli kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Filistinli kardeşlerimiz dünya Müslümanlarının bence onurunu ve şerefini kurtarıyorlar. Çok kutlu bu davayı omuzladılar. Dünya Müslümanlarının uyanışına inşallah bu Filistinli kardeşlerimiz sebep olacak. İnşallah böyle inanıyorum. Allah sizlerden razı olsun. Tabii Filistin dünyanın bir göstergesidir. Eğer Filistin kurtulmuşsa dünya kurtulmuştur. Eğer Filistin elimizden gitmişse dünya elimizden gitmiştir. Filistin bizim için bir turnusol kağıdıdır. Bu noktada bunu hassasiyetini gösteren çok kıymetli STK başkanlarımıza, iftarımıza katılan çok kıymetli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Şunu söylüyorum rahatlıkla, zafer inananlarındır ve zafer yakındır Allah'ın izniyle. Filistinli kardeşlerimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde şunu rahatlıkla söylüyorlar ki, İsrail yok olacaktır ve en kısa zamanda yok olacaktır Allah'ın izniyle. Bunun müjdesini bize veriyorlar. Allah sizlerden razı olsun.
Bugün Anadolu Gençlik Derneğimiz çok önemli, çok faydalı bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. Bizleri Filistinli kardeşlerimizle burada dernek merkezinde sıcak bir yuvada misafir ediyor. Bundan dolayı ben başta Ceylani Başkanımız olmak üzere bütün camiaya teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Biraz önce başkanımız da ifade etti. Filistin kadim bir davamız. Kudüs-ü Şerif bizim kadim bir davamız. Bu davaya kim sahip çıkarsa, bu davayla kim ilgilenirse Cenab-ı Allah ondan razı olsun. Bu dünyada da öbür dünyada da mutlaka karşılığını görecektir. Bu tür programlar özellikle Filistin'le Türkiye'den, Konya'dan Müslümanların bir araya gelmiş olması aslında Müslümanların büyük bir eksikliğini hissetmiş olduğu kardeşlik ruhunu ki maalesef son dönemlerde bunu zedeleyici çok fazla çalışmalar yapılıyor, faaliyetler yapılıyor. Kardeşlik ruhumuzu ve bilincimizi geliştirmek ve aslında imanlarımızı yeniden canlandırmak için bir vesiledir. Bu programı tertip ettikleri, bizleri buluşturdukları için ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de, hepimize de hayırlı bayramlar diliyorum. Aynı zamanda Filistin'deki, Kudüs'teki kardeşlerimize de kutlu davalarında Cenab-ı Allah'ın yardımcı olmalarını diliyorum. Bu vesileyle şimdiden yaklaşmakta olan bayramınız mübarek olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.
نشكر بداية جمعية شباب الأناضول على هذا الجهد وعلى ما تقدمه من رعاية في كثير من الأحيان للطلبة الفلسطينيين وللعائلات الفلسطينية.
Öncelikle Anadolu Gençlik Derneği bütün Filistinli kardeşlerimiz adına teşekkür ediyorum. Hep bu iftar için ve sürekli bize ve öğrencilere destek verdiği için çok teşekkür ediyorum.
فلسطين أيها الإخوة هي أمانة خلفها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهي أمانة محمد صلى الله عليه وسلم، وهي لكل مسلم موحد يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Filistin ve Mescid-i Aksa Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emanetidir. Bütün La ilahe illallah diyen herkesin emanetidir.
وهي أمانة خاصة لدى أهلنا في تركيا، لدى الدولة التركية التي حكمت العالم الإسلامي أكثر من 5 أو 6 قرون.
Aynı zamanda Türk kardeşlerimiz için daha çok özel emaneti olarak bakıyoruz. Çünkü Mescid-i Aksa Osmanlı Hilafeti'nin 600 yıllık bir süre Osmanlı Hilafeti'nin altındaydı.
ونحن نعلم علم اليقين أن فلسطين والقدس موجودة وتشغل حيزا كبيرا من وجدان وقلوب وعقول أهلنا الأتراك.
Aynı zamanda biliyoruz ki bundan dolayı hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emaneti hem de özel emaneti olarak baktığımız için Türk kardeşlerimizin Filistin davası her zaman ana davası olarak baktığını görüyoruz.
وعليه يا أهلنا، يا إخواننا في تركيا، يا شعب تركيا، عليكم أمانة وعليكم مسؤولية كبيرة تجاه فلسطين.
Ondan dolayı kardeşlerimiz, Türk kardeşlerimiz Filistin davası için, Mescid-i Aksa davası için sizin için çok, sizin üzerinize çok önemli bir sorumluluk düşer.
أنتم أحفاد الدولة السلجوقية وأبناء الدولة العثمانية، والدولة العثمانية وأنتم عهد قريب مع فلسطين، ربما أقل من 100 عام، وآخر من خرج من فلسطين جندي تركي خرج بعد أن وافته المنية وهو حارس على باب من أبواب المسجد الأقصى، اسمه العريف حسن إغدرلي رحمه الله.
Aynı zamanda siz Selçuklu devletin torunlarısınız, Osmanlı Hilafeti'nin avladısınız ve yani Mescid-i Aksa davası, Mescid-i Aksa hep en son olarak Osmanlı Hilafeti'nin altında olduğu için ve Osmanlı Hilafeti yıktıktan sonra bile Osmanlı Hilafeti'nin ordusundan bazı kardeşlerimiz savunucu olarak Mescid-i Aksa durdu.
حسن إغدرلي.
En son Hasan Eğdirli kardeşimiz vefat etti. O son savunanlardan, yani Türk kardeşlerimizden son savunanlardan.
والمقام هنا يعني لا يتسع لنطيل، لكن أختم بعبارة قصيرة، وهي أن فلسطين أمانة في أعناقكم أيها الإخوة الأتراك، ولا بد أن تقدموا وتفكروا كيف تقدموا لفلسطين تقديم تحرير. ما الذي يمكن أن يحرر فلسطين؟ إطعام الفقراء شيء عظيم، ولكنه لن يحرر فلسطين، ولا بد أن تفكروا في الطريقة التي تحرر فلسطين وتسعوا إلى تنفيذها. وبارك الله فيكم وشكرا لكم على كل جهودكم ودعمكم لفلسطين والفلسطينيين وقضايا الأمة بشكل عام. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Son olarak da sadece bir cümle bitirmek istiyorum. Kardeşlerimiz, Kudüs davası, Mescid-i Aksa davası sizin emanetinizdir. Aklınızda, vicdanınızda her zaman bulunmasını temenni ediyorum. Aynı zamanda sorumluluk olarak sadece oradaki kardeşlerimizin karınlarını doyurması değil, Filistin özgürleştirmek için elinizden ne geliyorsa, aklınızda ne geliyorsa yapmanızı davet ediyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.